27 Ekim 2024 Pazar. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine çok yakın bir zaman kaldı ama önümüzdeki hafta Amerikan borsalarının odağı biraz farklı. Dünya devi şirketlerin bilanço haftası. Bilanço beklentileri piyasada nasıl şekillenecek? Seçim öncesi son dalgalanmalar ne yönde olacak? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, biliyorsunuz Amerika'daki resimle ilgili ısrarla Amerikan borsalarının uzun vadeli nasıl şiştiğini, nasıl balon oluşturduğunu aylardır aktarıyorum. Piyasa aylardır bazı sert düşüşler yapsa da arkasını hızla topluyor ve o yükseliş seviyesini yeni zirveleri tutturmaya çalışıyor. S&P'de yaptı, Dow Jones'ta biraz yaptı, Nasdaq'ta Temmuz'da yaptığı zirveyi geçemedi teknik olarak ama yakın seviyelerde seyretmeye devam ediyor. Arkadaşlar 32 yılı piyasada geçirdim. Ne zaman balon görürsem tanırım. Bunu da net söyleyeyim. Ama bazen balonlar haftalar, aylar, hatta bazen yıllar sürebilir ve daha sonra da patladığı zaman ne kadar uzun sürerse o kadar sert düşüşler getirebilir. Burada aylardır makro resimle ilgili sıkıntıları, nasıl Amerika'nın da gizli bir stagflasyonun içinde olduğunu ve verilerin geriye doğru revize edilerek ortaya çıkacağını anlatıyoruz. Ama bu hafta fazla sizi bunlarla meşgul etmek istemiyorum. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Grafikler üzerinden hızlı bir toparlama yapmak istiyorum. Bakın Nasdaq'ta şu gördüğünüz bu 10.674'teki dipten beri, yani 2023 Mart'ındaki diplerden beri Nasdaq'ın yükselişi bu trend çalışmaları içerisinde belli düzeltmeler, trendler ihlal edilip yeni formasyon, yeni bir kanalın içinde her seferinde yukarı gitti. Ve şimdi önceki tepenin civarında bir wedge dediğimiz bir patern, yani bir takoz oluşumu var ve o takozun da aşağı doğru cuma günü hafif kırılma eğiliminde olduğunu gördük. Geçen hafta içinde bir kırılma eğilimine girdi. Bakın daha yakın vadeli baktığınız zaman o wedge'i görüyorsunuz. İkili bir tepe görünümü var. O 20.792'de yaptığı tarihi zirve var Temmuz ayı içerisinde ve şimdi de tekrar yaklaştık. Oraları geçemedik ama wedge'in altına doğru bir sarktık. Tekrar içine gitmeye çalıştık. Cuma günü çirkin bir mumla haftayı kapadık. Yani artı bir mumdu ama çirkindi. Teknik olarak 19.970 üzerinde kaldığı sürece günlükte trendin devam ettiğini söyleyebilirim. Ama 19.970 aşağısı kapanış gelirse majör bir düzeltmenin, düzeltme diyorum hala, bir satış dalgasının en azından başlayacağından söz edebiliriz. Orada da nasıl bir şey bekliyorum? Bakın bütün 5 dalgalık yükselişin bittiği ve ondan sonra da yeni bir ABC'nin tamamlandığını varsayarsak buradan yepyeni bir 5 dalgalık düşüşün başlayabileceğini ve bunu da %50 Fibo seviyesine kadar, o az önce baktığımız dipten yükselişin %50 Fibo'suna kadar olabileceğini, bu senaryomda, benim baz senaryomda 15.700 seviyesine kadar gidebileceğini baz alıyorum ve benim oynadığım, bir süredir beklediğim ve ısrarla bunun olmasını beklediğim senaryo bu. Burada tepenin oluşmasının tamamlanmış olma ihtimali var. Yakın. Yeni zirve yaparsa bu senaryoyu revize etmek gerekebilir ama bunu zaten ne zaman netleşebilir en azından?
19.940, 19.970 bu bölge aşağı kırılırsa, o kırılmadan, onun altına kapanış gelmeden bu formasyonun olacağına dair net bir şey söylemek mümkün değil. Ama her şey uygun, ortam uygun. Sadece bu hafta gelecek bilançolarla ilgili eğer bazı yeni şişirmeler, yeni zirveler yaparlarsa tabii ki burada RSI'nin göstergelerin uyumsuzluğuyla yeni bir zirveye doğru Nasdaq'ta da olabilir. Bunu da görürüz. Onu da nereden takip edeceğiz? 19.940 aşağı kırılmadıysa zaten bu senaryo biraz kenarda bekleyecek. Buralarda oluşan tepelerin sağlıklı olup olmadığını şimdi değerlendirmek için erken olabilir. Ama ben ısrarla buradan böyle bir hareket olursa aşağı yönlü ciddi bir para kazanılabileceğini, yukarı yönlü devam edecekse de en azından bu seviyelerin, verdiğim seviyelerin altına stopla lütfen takip edebileceğinizi söyleyebilirim. Yani siz ben Amerikan borsalarında iyi para kazandım, yukarı oynamaya devam ediyorum. Tabii ki yapabilirsiniz. Ama verdiğim seviyelerin aşağı kırıldığı zaman en azından bir kısmını satın, karınızı realize edin ya da en azından put opsiyonlarla pozisyonlarınızı hedgeleyin. Evet, biliyorsunuz call ve put opsiyonlarıyla ben aslında Amerikan borsalarının trade edilmesi gerektiğini hep anlatıyorum. Çünkü bu sefer sadece yatırdığınız prim kadar zarar ediyorsunuz. Eğer yanılırsanız tahmininizde ana resimde büyük bir parayı kaybetmemiş oluyorsunuz. Şimdi bu call ve put'u nasıl trade ediyoruz? Ne yapmak gerekiyor? Bunun dışında bütün portföy sepetimizi nasıl profesyonelce takip ederiz? Bunların hepsini eğitimlerde genelde tartışıyorduk. Ama bu yıl sonuna kadar başka eğitim yok ama bir tane son bir investment kampımız var. Kıbrıs'ta hemen Amerikan seçimleri sonrası 10 Kasım'dan sonra 4 gün hem Kıbrıs'ta tatil yapacaksınız benimle hem de portföy sepetinizi tüm bu risklere karşı nasıl koruyacaksınız, nasıl oluşturacaksınız bunları değerlendireceğiz. Katılmak isterseniz devrimakyıl.com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. S&P'ye bakalım. S&P'de evet, S&P'de de benzer bir görüntü var. Bakın orada yeni zirveler geldi ama orada da bir wedge görüntüsü, bir takoz görüntüsü var ve önce yukarı doğru zorlayıp sonra da aşağı kırılan bir görüntü var. Oradan da nasıl emin olacağız? Bakın çift tepeye benzer bir görüntü var. Cuma günü mumu orada da hafif çirkin ama işin gerçeği 5785 trend takip seviyem aşağısı günlük kapanış gerekiyor. Dow Jones kısa vadeli wedge'i kırdı. Yukarı dirençlere takıla takıla gidiyordu ve hafta içerisinde, haftanın ortasından sonra gelen satışlara direnemedi. Ve o ilk sat sinyalini veren endeks oldu. 42.590 trend takip seviyem Dow Jones için. Russell 2000, Russell 2000'ı işlem yapmak için IWM'i kullanabilirsiniz. Russell 2000'da bakarak orada karar verebilirsiniz. Orada hala bir ikili tepe görüntüsü gibi olsa da wedge'in aşağı henüz kırılmadığını görüyoruz. Ama tam seviyesinde trend takip seviyemizi de kapatmış. Yani orada bir trend noktası var. 2200, 2200 aşağısı negatif, üzeri pozitif şeklinde değerlendirebiliriz. Ve Apple, evet Apple önümüzdeki hafta bilançosu var. Ne zaman? Perşembe günü, 31 Ekim Perşembe günü bilançosu var. O zamana kadar hareketleri iyi takip edeceğiz ama bakın bu 237 dolar tarihi zirve çok kritik oldu. Oralar geçilmedi. Aşağıdan gelen bir trend çizgisi var.
Orası da tam 229 dolar civarında. Haftayı kapattığımız seviye 231. O açıdan bilançoya kadar aşağı kırılacak mı? Önce negatif mi gelecek? Onları göreceğiz. Takip etmemiz gereken seviyeler 229 aşağıda, 237 dolar yukarıda. Aşağısında negatif, yukarısında pozitif. 237 kırılırsa yine pozitif ama bakın bilanço riske alınmayacak bir risktir normalde çift yöne de. Onun için bilançoya girerken zaten pozisyon taşıyorsanız lütfen put opsiyonuna pozisyonunuzu hedgeleyin. Ya da bilançoya pozisyonsuz giriyorsanız call ve put alarak duruma göre kararınızı siz tahmininize göre bir miktar denemeler yapabilirsiniz. Ama son günlere kaldığınız zaman yüksek volatilite, oynaklık sebebiyle çok daha pahalı almak durumunda kalabilirsiniz. Onun için hafta başından bu kararları verip en azından bir denemelere girişebilirsiniz. Sadece riskiniz priminiz kadardır. Evet, Amazon'da da bu hafta Perşembe günü yine aynı gün bilanço var. 185 dolar orada trend takip seviyemiz ve haftayı kapattı seviye 187 dolar. Bakın 175 dolardaki 200 günlük ortalama çok yakın geziyorduk. Ağustos'ta orayı bir delip yukarı sekmiştik tekrar. Ama 201 dolar 30 seviyesindeki tarihi direnci de geçemedik. O açıdan yine bilanço haftası oynaklık yüksek olacak. Temkinli olun lütfen, pozisyon taşıyorsanız verdiğim seviyeleri yakından takip edin. Ve Meta, evet Meta bu yükselişin en fazla, Nvidia'dan sonra en fazla prim yapan hisse senedi. Orada da 582 dolar trend takip seviyemiz. Haftayı kapattığı seviye 573. Orada trend kanalları vardı, aşağı kırdı. Bu hafta bilançosu var. O çarşamba günü gelecek. Biraz daha erken diğerlerine göre. Çarşamba bilanço öncesi hareketlenmeyi takip etmekte fayda var. An itibariyle trend takip seviyesinin aşağısında. 602 dolar yukarıda ama 582 trend takip seviyesi, yine putlarla ve call opsiyonlarla durumu takip etmenizde fayda var diyorum. Ve Microsoft. Microsoft diğerlerine göre daha zayıf kalıyordu geçen haftalarda. Bu hafta diğerlerine göre biraz daha kuvvetli kaldı ve trend takip seviyesinin üzerinde, 200 günlüğün üstünde kaldı. 410 dolarda 200 günlük ortalama ve üstüne attı. Şimdi 417 dolar trend takip seviyesi üzerinde kaldı sürece yön yukarı. Microsoft'un bilançoda çarşamba geliyor. Onun için onu da yakından takip edeceğiz. Ona göre hazırlık yapmakta fayda var. Ve Google'ın bilançosu salı geliyor. İlk bilanço Magnificent Seven'dan Tesla sonrası Google gelecek. Geçen haftaki Tesla sonrası. Salı günü bilanço öncesi hareketlenmeyi yine takip edeceğiz ama biliyorsunuz ben bunların içerisinde en beğendiğim şirket yapısı olarak Google normalde. 167 dolar trend takip seviyemiz. 160 dolarda da 200 günlük ortalama var. Tam o civarda kapattı. 166, 99, 167. Üzerinde pozitif, aşağısı negatif şeklinde takip ediyorum. Ve Nvidia, evet Nvidia'da tarihi zirveyi yaptı. Bakın o 140'larda takılmıştık. Orayı da gittik. Gitti. Sonra tekrar satış geldi. Sonra hiçbir şey olmamış gibi tekrar zirve. Bakın bu trend takip seviyemiz çok yakın geziyor. 139 dolar trend takip seviyemiz. Cuma mumu bir mezar taşına benziyor. Onun için onun bir zirveyi işaretlemiş olma ihtimali var. Ama ne zaman anlarız? 139 dolar aşağısı günlük kapanış gelirse oranın zirve ihtimali var. Onun bilançosu yok bu hafta. Daha çok var onun bilançosu. Onun için oradaki hareketleri rahatlıkla trade edebilirsiniz bilanço haberi olmadan. Ve Tesla biliyorsunuz geçen hafta bilanço getirdi.
O kadar aşağı çekmişlerdi ki beklenti. Beklenti çok iyi gelip fiyatı da yukarı çektiler. Dolayısıyla %20'nin üstünde bir günde tarihi bir prim yaptı. 2,5 sene sonra ilk defa önceki zirvenin hafif üstüne atıverdi. Yani düşen şey yukarı doğru kırılmış oldu. Teknik olarak şimdi Tesla'nın yukarı gitme ihtimali var. Riskleri mevcut elbette ki ama Amerika'da Musk'ın kesin Trump kazanırsa bakan olacağı konuşuluyor. Onun için Tesla'ya ayrı bir ilgi var. Bütün bu senaryoların mükemmel çalışacağı varsayımına bakarsanız Tesla hala yatırım yapılabilir haldedir. Bana göre temel olarak pahalı bir şirket ama teknik olarak şu anda al sinyalinde, yani yukarı yön yapabilir. Neye göre takip edeceğiz? 248 dolar. Trend takip seviyemizin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı diyorum. Aşağısında negatife dönerim. Burada ilk defa yükselen bir tepe yaptığı için yeni bir hareketin içine girmiş olabilir. Trump zaferi eğer beklendiği gibi gerçekleşirse Tesla'nın da temeli zayıf kalmış olsa da prim yapma ihtimali var. Musk biraz daha paranızı alır içeriden. Dünyanın parasını çekiyor içeriden. Biraz daha alır. Siz de ona destek olmuş olursunuz. Ama para da kazanırsınız belki. Teknik olarak ben bu harekete tabii ki katılmayacağım her zaman olduğu gibi. Ama hareketin biraz daha itme, hatta kuvvetli bir hareket yapma ihtimali de söz konusu, teknik olarak söylüyorum. Onun için o oyunu yakından takip etmek lazım. 248 dolar üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Ve kripto paralar, Bitcoin gerçekten 66.666 seviyesini vermiştim geçen hafta. Oraya bir geldi sekti, geldi sekti iki kere, sonunda bir aşağı kırar gibi yaptı. Tekrar sekti. Oralarda geziniyoruz. Ben bu kaydı yaparken 66.766 dolar civarlarındaydı. Bakın 68.750 geçen hafta yaptığı zirve. Yakın vadede baktığım zaman orayı beğenmedim. Oraya trend takip seviyesi olarak yeni trend takip seviyem orası. 68.750 yukarı kırılmadan yaklaştıkça o seviyeye short yönlü bakıyorum. Aşağısındayken short yönlü bakacağım. Ama üzerinde de son derece pozitif yepyeni bir senaryonun başlayabileceği gerçeğini de not düşelim. Sadece teknik olarak bu kadar oyalanmış olması biraz rahatsız ediyor. Ama 68.750 aşağısı negatifim. 66.666 aşağı kırılsa daha da negatifim. Ama yukarı kırarsa 68.750'yi bütün senaryoları taça çıkarıp alış yönlü yeni bir tarihi zirve, çok daha yukarı seviyelere doğru bir rally'nin başlama ihtimalini de değerlendiririm. Tamamen tarafsız ve net resmi okumaya çalışıyorum. Çünkü burada o kadar çok git gel yaptı ki alçalan tepeler tıpkı Tesla'da yaptığı gibi. Son hareketlerde birazcık tıpkı Tesla'nın 2,5 senedir yaptığını Bitcoin 2024 içerisinde yaptı. Şimdi 2024'ü nasıl kapayacağımız özellikle hem seçim sonucuna bağlı hem de şu önümüzdeki günlerdeki likiditeyi biraz yakından takip edeceğiz. Bakın hangi başkan seçilirse seçilsin. Genişlemeci olacak ama Kamala Harris tayfası biliyorsunuz kripto para düşmanı olacak. Onun için biraz daha orayı zorlar Harris senaryosu. Yakından takip etmekte fayda var verdiğim seviyeleri. Ethereum'u biliyorsunuz seviyorum. Geri çekimlerde alıyorum. 2100 lira o geldiği sırada aldığımı söylemiştim burada yayında. Şimdi 2377'deki o trend takip seviyesi, oradaki trendi trend takip seviyesi olarak belirledim. Onun aşağısı negatifim, üstünde kaldığı sürece pozitifim.
Ben bu kaydı yaparken 2448 dolardaydı. O da bakın geldi oralara. Burada bir dip oluşturuyor mu? Aşağı kırması ihtimali de var ama hala 200 günlüğün altında olması rahatsız ediyor. Ama 2377 üzeri pozitif, aşağısı negatif şeklinde takip edeceğim. Ve XRP, evet Ripple'da da sert satışlar geldi geçen hafta. Ama her şekilde orada bir düşen kanala çarpıyor, oradan sekiyor. Onun için orayı takip ediyorum. An itibariyle 0.51'lerde 0.4870 aşağısı stopla Ripple'da da kısa vadeli biraz pozitif bakıyorum ama oluşan resim bu kadar da teknik olarak böyle büyük resme baktığınız zaman çok da güzel değil. Onun için biraz daha risklerin mevcut olduğunu, bütün kripto paralarda neredeyse şöyle altcoin'lere baktım. Çoğunluğu trend takip seviyelerimin altına gelmiş. Yani trendleri kısa vadeli risk altında. Onun için biraz temkinli olmakta, genel resimde temkinli olmakta fayda var. Yepyeni coinleri onun için gündeme almıyorum biraz. Birazcık izlemeye bakalım. Şu gelişmeler, son gelişmeler kripto para piyasasını nasıl etkileyecek bir görelim. Özellikle Cuma günü çıkan bir haber vardı. Cuma akşamı piyasayı bir an bozan Tether'e ciddi anlamda sanctionlar getireceğine dair, Amerikan hazinesinin bununla uğraşacağına dair. Biliyorsunuz Tether çok ciddi bir konum aldı, ciddi bir hacim içeriyor. Onun için Amerika'nın ben Tether'le uğraşması sadece Tether'i tek başına zorlayabileceğini düşünmüyorum artık. Ama tabii ki piyasayı kısa vadede bozucu bir etki yaratabilir. Onun için o haberi de bir kenara not alarak bulunduralım diyorum. Evet, bu karmaşık zamanlarda yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.